İskenderun'un dönerdeki yerel markası olan Süleyman Usta, sanayideki mekanından sonra ikinci şubesini de şehir merkezine açtı. İskenderun Belediyesi karşısındaki caddede hizmete giren dönerci Süleyman Usta'nın açılışı oldukça renkli görüntülere sahne oldu. Zen Reklam Organizasyonu'nda gerçekleştirilen açılış törenine ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez ve Yönetim Kurulu üyesi ile sivil toplum kuruluş temsilcileri katıldı. Açılış öncesinde kısa bir açıklamada bulunan dönerci Süleyman Bodur, mekanımızın açılışına katılan herkese teşekkür ediyorum. Bugün ikinci şubemizi açtık. İnşallah ileride Arsuz'da planımızda dedi.
Burada Allah izin verirse ikinci şubemizi inşallah açacağız. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez, sanayimizin dönerdeki önemli tadı olan Süleyman Usta'yı kutluyorum. Şimdi ikinci şubesini hizmete açtı. Bu arkadaşımızı kutluyorum dedi.
Ee, değerli misafirler, Dönerci Süleyman ikinci şubesini açıyor. Ee, ilk şube bizim İskenderun sanayi sitesinde farklı bir döner anlamında, döner kebap anlamında çok farklı bir anlayış ve farklı bir tat, lezzet sundu. Ee, bu anlamda güzel de bir başarı elde etti. Şu an İskenderun'un en güzel yerinde ikinci şubesini açıyor. Bu zor şartlar ve koşullarda büyük bir felaket atlattık, deprem felaketi. Bu anlamda böyle bir durumda istihdama yönelik, iş gücüne yönelik katkı, sağlamış olduğu katkıdan dolayı ben Dönerci Süleyman'a başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin, hayırlı olsun.
Yapılan konuşmalar sonrasında iş yeri hizmete açıldı. Davetlilerin katılımı ile gerçekleştirilen açılış sonrasında ise akrobasi gösteri ekibi elinde Süleyman Usta'nın döneri ile gösterisini tamamladı.